Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni seri, yepyeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi FS20 oynuyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir traktörüm yok. Bakın arkadaşlar, bakın basıyorum şu anda. Hiçbir traktörüm yok. Şimdi buradan da gösterebilirim istiyorsanız. Araçlara bakın, hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte eşyalar alacağız. Ve her yere koyacağız. İlk videomuz eşyaları hepsi her yere koyduğumuzda ikinci bölümde artık tarım falan işlerine başlayacağız. Öyleyse çok konuşmadan videomuza geçelim mi? Geçelim. Şimdi arkadaşlar bir lazım olacak eşyalar alalım. İlk hangi tırı alsam? İlk tırı bu tırı alalım. Sonra bu traktörü alacağım arkadaşlar. Şu dest bu muydu? Aynen buydu. Bunu al. Bir de başka römork. Bu römorkü alacağım arkadaşlar. Bu. Tır içinde bir römork alayım. Başka ne alsam? Sprey. Evet, sprey unuttum. Mibzer. Mibzer. Bu olsun. Bir tane bu. Bir tane de bu. Ya da bu. Ya da bu. Aynen bu. Ya da dur. Başka yok mu? Bu da eken. Oha bakın arkadaşlar, bir de bu. Şunları aldım. <clears throat> Bir tane pulluk. Pulluk. En iyi pulluğu al. Başka ne lazım bize? Başka ne lazım bize? Silaj makinesi değil. Biçer döver. En iyi biçer döveri alacağım bu arada. Şu. Şu. He? Başka alınmıyor. Aa. Alanı değil nerede? Bir sürü şey var. Ama arkadaşlar biçer döver çok hızlı gidiyor ha. 2000 mükemmel. Biçer döverimizi buraya bırakalım. Şimdi o ne lazımdı? Ne alacaktık biz? Heh. Bunu alırız. Başka bir şey kalmadı diye hatırlıyorum. Bir düşüneyim. Araba. Özür dilerim arkadaşlar. Bir bu. Daha başka alan yok. Tam bunları bir halledelim. Şimdi ilk bu ikisini çıkartayım, sonra ne araba alayım. Sonra bir şey lazım olduğunda sonra alırım arkadaşlar şöyle. Şimdi bunu buraya koy. İki tane şey lazım. Pardon arkadaşlar. Nereye gidiyor ya bu araba? Bunu al. Bir de bu. Bu arada arkadaşlar az önceki gelen kardeşimdi.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> o eşyaları aldım, sandığı aldım. Almış mıyım? Bakayım. Aa, aynen almışım. Şimdi bir sıra geçelim. Bunu bir takalım. Taktık arkadaşlar. Bu arada neden içe geçtiğimi size söyleyeyim. Aa, bizim çekim yapma güzelmiş. Bu arada neden içe geçtiğimi söyleyeyim. Çünkü içte sessiz. Görüyor musun? Arkadaşlar sesim resmen duyuluyor. Şimdi bunu açalım. Arabayı koymayacağım ilk. Ben ilk arabayı mı koysam? Bir dakika bakayım, araba için yer var mı? Aynen ya. Böyle güzel. Şimdi atla traktörü. Bunu şimdi başka bir bunu koyabilirim diye düşünüyorum. Aynen bunu koyalım oraya. Şimdi envanterini su doldurmamız lazım. Tamam, bu da hazır. Sonraki ilaçlama makinesini alayım. Sesim gelmiyor olabilir. İçe geç. Bunu bir takalım arkadaşlar. Şimdi buraya götürelim yeri. Tamamdır arkadaşlar. Geçelim ve doldurup bu eşyaları çiftliğe götürelim.
Bu arada benim traktörü oraya götürmem lazım. Götürürken de bir tane römork götürelim kendimizle. Hangisini götürsem güzel götürelim ya. Aynen güzel. Şimdi güzeli götürelim arkadaşlar. Sonra tır gelecek. Gene traktör gene traktör gelecek. Gene sonra araba gelsin. Ben niye arabayı getirdim? 3 defa traktör gelecek arkadaşlar. Bir defa tır. Bir defa da neydi? Bir dakika arkadaşlar unuttum ya. Bir şey dikey doğru. Tamam. Onu açtım mı? Şimdi bunu da o eşyaları oradan kaldıralım. Bu arkamdaki ilaçlama makinesini, ilaçlama makinesi gübre olan yeri koyacağım. Şimdilik arkadaşlar buraya koyacağım. Çünkü başka koyacak yer yok evde. Başka koyacak yer olmadığı için şimdilik buraya koyacağım. Bulduğumda başka yere koyarım. Tamam, bunu koydum buraya. Bilgisayarı alalım, aşağı götürelim. Bu arada bu inek çiftliğin arkasına değil, şuranın arkasına. Bu gittiğim yolun arkasına. Şuraya koyalım bunları. Koydum arkadaşlar. Koydum arkadaşlar. Şimdi buradakini alalım, buraya takalım. Bunu da nereye koysam acaba? Bunu da buraya koyacağım arkadaşlar. Tam bu gübre alanının yanına koyacağım. Tamam arkadaşlar, bunu koydum. Şimdi ben bunu traktörle bunu arabayı indireyim hemen.
Bu arada arabanın yerini de buraya koyacağım şimdilik. Eğer bir güzel bir yer bulursam tabii ki bunlara tabii ki buradan çıkartacağım. Biraz çünkü gübre yeri. Şu traktörü de buraya koyalım. Şöyle kendimize götürelim. Birkaç eşya buraya şöyle birkaç eşya buraya koymaya çalışalım. Tamam. Şimdi tamam. Burada bak. 3 defa mı ha 2 defa çalışıyor. Bu römorku oraya koyabilir miyim ya? Bir dakika, bunu deneyeceğim arkadaşlar. Ben bunu geri geri oraya koymaya çalışayım. Arkadaşlar koydum. Koyabildim sonunda. Şimdi bu pulluğu da traktöre takalım. Biçer döveri getirip biçerin döverin şeyini de takalım. İsmini unuttum ya bunun. Kesicisini de takalım. İlk bunu traktörü getirelim. Bu arada biçer döverin ön tekerleği aşırı güzel ya. Büyük ikili. Mükemmel.
Ha, hadi odur meydan. Ben şimdi bunu nereye koyacağım? Ah, tamam arkadaşlar. Ay! Kötü çarptım. Her videoda çarpmak zorundayım. Car Parking'de çarptım. Minecraft'ta hep öldüm. Bu videoda da hep çarptım. Hep. FS23'te çarpmış mıyım hatırlamıyorum ama her neyse. Şimdi buraya koymaya çalışıyorum. Heh, koydum arkadaşlar ya. Artık traktöre ihtiyaç yok. Aynen. Şimdi traktörümüzü de böyle güzel bir yere park edelim. Ve tırımızı götürelim. Hayır, traktör lazım değil mi? Tırı götürelim. Son anda çarpmadım. Yes. Ama belki şimdi götürelim. Ay düştü. Aynen. Geldim kral. Geri geri gelelim. Bakın. Şimdi römorku nereye koysam acaba? Ha tamam arkadaşlar, buraya. Tam tamına arkadaşlar. Bir dakika. Bu geldiğim alana koyacağım. Bu arada arkadaşlar traktörün böyle güzel gözükmüyor mu? İnşallah sesim böyle çıkıyordur. Ama traktör öyle güzel gözükmüyor mu? Böyle sesin çıkması lazım. Heh, traktörü iyi park ettim. Hemen römorku de koydum oraya. Şimdi bu tırı şimdi park edeceğim. İlk önce traktörü park edeyim hele. Bu arada arkadaşlar ben park uzmanıyım var ya.
Arkadaşlar bu arada tırın içini mükemmel buldum. Tırın içi bana göre aşırı güzel, aşırı. Çok beğendim ben bu tırın içini. Oldu. Oldu, tak koydum oraya. Şimdi tırın römorkunu getirmeye gidiyoruz. Neden iki römork aldığımı bana hiç sormayın. Nedenini sorayım. Çünkü şeyden dolayı o römork biterse buna koymak için. Bunun içine buğday koymak için arkadaşlar bunu aldım. Yani mesela diğerine buğday koydum, o komple doldu. Bunu da ondan sonra kullanacağım. Anladınız mı arkadaşlar? Hadi. Ha? Zorladım. <laughs> Ama arkadaşlar çok güzel bir drift attım. Keşke orada dışa geçseydim ya. Nasıl bir drift attım ya. Ay. Ah, ne oldu ya? Heh, bunu da koydum buraya. Bu ikisi tamam. Şimdi bu ikisi tamam arkadaşlar. Şimdi bu tırı tam tamına şu alana koyacağım. Hop. Şimdi arkadaşlar sıra biçer döverde. Biçer döverin de şeyini getirelim. Ve bu videoyu burada sonlandıralım. Ay yanlış geldim değil mi? Gel arkadaşlar, öyle taksam daha iyi değil mi?
Of, bir türlü bunu beceremedim be. Arkadaşlar bu ne yapıyor? Ben burada sıkıştım. Şimdi arkadaşlar bunu geri geri saralım. İyi olmadı be. Heh, tamam takıldım. Bir türlü bu römorku takamadım ya buna. Önüne taksam arkadaşlar şimdi oralardan ilerleyemem. Ama ilerleyemem. Bunu şimdi takmak lazım. Aa! Tamam, sen bilirsin öyle. Ya hop. Benim aklımda bir fikir var. Sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım lan. Ha. O nerede John Deere bu muydu? Aynen, sat gitsin. Şimdi tekrar ondan alacağım. Ve takabileceğim arkadaşlar. Al. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl taktığımı? Taktiğim iyi değil miydi arkadaşlar? Siz de gördünüz. Aa, ben ona mı bastım yanlışlıkla? Şimdi bunu götürelim çiftliğe. Bas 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 bas. Arkadaşlar bu ya bir izin ver. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar büyük gözüküyor arkadaşlar, değil mi? Çok büyük. Ay. Şimdi tek soru var. Bunu arkamdakini nereye koyacağım? Bir düşüneyim, bir düşüneyim.
İyi düşüneyim ya. Ben bunu nereye koyacağım be? Bu alana koysam olmaz. Buraya koysam olur mu? Aynen aynen, buraya koyabilirim. Hayır, olmaz. Yani iyice. Ha, tamam arkadaşlar, ama buraya koyayım gitsin ya. Sonra bir yer buluruz yine. Ay. Şuraya. Şöyle işte, boş ver. Şimdi biçer döveni nereye koyacağız? Aa! Her neyse, orada kalsın ya. Biçer döveni buraya koyalım arkadaşlar. Buraya olmuyormuş be. Oğlum, dedim buraya koyalım, olmuyormuş be. Başka bir yer bulmalıyım. Aa, buraya koyalım ama. Şimdilik burada dursun. Oraya koydum arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da daha sonuna gelelim. Daha fazla böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.